Farklı kültürlere, farklı geleneklere sahip insanların bir arada yaşamak kültürünü benimsediği, kardeşçe yaşadığı bir kent aslında Urla.
Kayyum yönetimine yüklendi, hizmetsizlik dönemi yaşandığını söyledi.
Urla'daki 5 yıllık bir kayıp süre var. Kayyum süreci var. Hiçbir aday adayının ben burada Urla'ya katkı koymaktan, Urla'yı bir yere taşımaktan başka bir amaç güttüğünü düşünmüyorum. Tabii ki bütün devlet imkanlarına rağmen, ellerindeki bütün imkanlara rağmen Urla'ya yatırım yapmamış, taş taş üstüne koymamış bir kayyum yönetiminden sonra Urla hizmete aç durumdaydı. Bu bağlamda ben oradaki siyasi boşluğun doğurduğu bir sonuç olduğunu düşünüyorum bunun.
CHP Urla adayı Selçuk Balkan bu nedenle aday adaylığı sürecinde neden rekor başvuru geldiğini anlattı. Balkan, Bir TV'deki Seçime Doğru programında konuştu. Öncelikli sorun trafik.
Karayolları ellerinde, çevre şehircilik ellerinde, <laughs> tabiat varlıkları ellerinde. İsterdik ki hastane kavşağının olduğu yere bir batı çıktı yapılsın. Biz isterdik ki Uğur Mumcu kavşağının olduğu yere yaz aylarında Çeşme altından gelen trafik yoğunluğu neredeyse 5 kilometreye falan ulaşıyor orada. Allah muhafaza Çeşme altında bir pazar günü öğleden sonra bir vatandaşımız kalp krizi geçirse hastaneye yetişme şansı yok.
Selçuk Balkan, birlikte yönetim sözü verdi.
Biz hep birlikte el ele verip bu dönem başka dönemlerden farklı olarak katılımcı yönetim anlayışını ortaya koymak istiyoruz.